Devam et bekleme yapma Devam mi? et. Niye? He? Benim ne diye ya? Bizim alan yani. Ben de araba yüzecektim. Dersim boştu. Gavsu Şeyh Seyyid Abdülbaki El Hüseyin'i Hazretleri dar bakaya irtihal etmiştir. Allah Teala rahmet etsin. Bütün yakınları ve sevenleri için taziyelerimizi arz ediyoruz. Tabii ki büyük bir hüzün içerisindeyiz.